Ali Bey Buyurun. Sanki bize tamam. Hoş geldiniz. Karelin Hanım hamilenin ikinci ayını doldurmak üzere. Muayenesini yaptım. Gayet iyi, her şey normal. Her ay kontrole gelecek, takibini yapacağız. Tamam, anladım. Her şey normal görünüyor. Aksini düşünmeniz için bir sebep yok. İçinizi ferah tutun. Peki. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. teşekkür ederim. Tamam. Karolin. Karolin, iyi misin? Merak etme. Sen cekete, bebek Sen merak etti beni. Korktu benim için. Evet, evet tabii, tabii.

Herr ist er, Lollachak. Sende, wenn der Jörg, wieso so erlasen <laughs> wir <laughs> Wo sind Jörg? Sein kleines warum, wer weg Günaydın kızım. Günaydın anne, hoş geldin. Hoş bulduk. Ee, ne oldu anne, konuştun mu? Berin çıktı mı? Çıktı, çıktı. Ne oldu, konuştun mu ebeyle? Konuştum, konuştum. Ne dedi? Birkaç gün bekleyiverin dedi. Kendini iyice toplayıversin. Ondan sonra hallediverelim bu işi dedi. Öyle dedi. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.